Merhabalar. Bugün de aracın içinin yalıtımını yapıyoruz. Hazır ortalıkta kapanmışken, kapanmaya yasaklarda başlamışken biz de aracı araba evin önüne çektik. Bunu var yani avantaja çevirelim dedik. En azından iç yalıtımını yasakların bitene kadar zaten rahat rahat bitiririz. İlk başta bugün sabahtan Abba ile başladık. Abba malzemesi çift pat patlı olan gri metal şu gördüğünüz. Güzel Dyson'la yapıştırdık böyle. Sonrasında İzoguard'la devam edelim. Yani bir deneme yaptık aslında. Nasıl oluyor diye. Oluyormuş gayet kolay. Kesip kesip işte buralara böyle böyle iyice dolduracağız burayı.
Dolduracağız hepsini.
Sonra burası var. Buralar var. Alt boşluklar var. Yani iş çok.
Hadi durmayalım o zaman.
Hadi o zaman başlayalım.
<laughs> Başladık yine yalıtım yapmaya.
Biz evet günleri çok olduğu için yasaktayız. Günlere yaydık. Yani bir gün geliyoruz, yapıyoruz, gidiyoruz. Şu an böyle bu kadarını bitirdik. Çekelim. Tavan kısmını yaptık. Şu üst yanları yaptık. İzoguardları koyduk biraz böyle. Daha onları dolduracağız. Bayağı daha var elimizde İzoGuard.
Buraları daha yapacağız.
Malzemeler komple bitecek yani. İnşallah yeter yani. Vallahi yeter herhalde. Daha tavan da var, taban da var ama.
<laughs> Bakalım günün sonunda neyle karşılaşacağız.
Evet, yetmezse alacağız.
Evet.
Bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi şuraları yapacağız. Şu iki bölge vardı. Onları tamamlayacağım. Sonra devam ediyoruz.
O zaman devam.
En zor kısma geldik bence. Şu aralar, alt aralar ama çok zor ya. Şu girinti, çıkıntı, kablolar. Yani yapıyoruz. İşimiz ne? Cefasını süreceğiz. Finalde ne var? Sefa. Yanlar bitti. Yan abba çift pat da bitti. Şöyle göstereyim. Biraz zor oldu çünkü çok bizim aracımız biraz girinti çıkıntılı. Ford Transit araç. Şimdi böyle işleri İzoGuard yapacağız. Bu ilk kat. Buna hiç takılmayın. Bunların hepsi içi dolacak komple. Biz ilk katları böyle attık. Sonrasını yapacağız.
Ön kısımda bu gördüğünüz yeri açtık biz ve içini de yalıtım yaptık.
Sökmedik bir daha çünkü çok zor onu söküp takmak.
Evet, çok zor.
Esnettik biraz.
Aynen.
Öyle yaptık. Şimdi oralara İzoGuard, yani şu yeşil yapıdan oralara böyle sıkıştıracağız. Sonra da burayı yapmaya başlayacağız bugün. Bugünkü hedefimiz bu, inşallah yaparız. Burayı yeşillerle, işte bu izogardlarla kaplayacağız güzelce. Bir de gri bant var. Aşağı sarkma yapmasın diye bantları çekeceğiz. Onu güzel silikonla yapıp tabii Dyson'la yapacağız. Bakalım. Sonrasını. Sonrasında bir şey daha var. Şu boşluklar var. Buralara el girmiyor. Buralara köpük aldık artık. Hani bu sıktığınızda donup sertleşen köpüklerden yalıtım köpüğü diyorlar. Şuralara, şuralara onları sıkacağız mecbur. Çünkü oralara el mel girmiyor artık. Oraları böyle basacağız. Yalıtım yapacağız tertemiz. Sonrasında da şuralara abbalardan düşünüyoruz. Elimizde inşallah kalır. Şuraları böyle gri abbalarla kaplayacağız komple.
Bugün işimiz çok.
Evet. Ya bugün bitmese bile yarın %100 biter diye düşünüyorum.
Yandık. <laughs> Bugün bitiririz bence ya.
İnşallah bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, genel olarak durum bu. Tavanları da yaptık güzelce. Böyle bant çektik. Bantlar biraz sanırım sarkma yapacak. Olsun. Silikonlar tutan kadar çok da önemli değil. Bunları güzelce silikonladık. Buraya yaptık. Böyle. Evet. Melisa bir malzeme almaya gitti. Ben de o yerine kadar size göstereyim dedim. Son durum bu. Buraya sökeceğim. İç kapıları sökeceğim. Yan sürgü kapı, arka kapıların o işleri söküp bunların içine yalıtım yapacağım. Evet, başlıyorum. Şimdi apayla kapladık. Appa işimiz bitti. Yapıştırdık güzelce. Şimdi İzoGuard koyacağız içine. Çok güzel bir bize koruma sağlayacak. İlk kapak bitti. İzoguard'ı da koyduk. Şimdi kendinin böyle örtüsü var şurada Ford'un orijinal. Onu güzelce böyle silikonla koyacağım. Üzerinde de o siyah plastik kapağı koyacağım. Söktüm. İleride biz o kapağı beyaza boyayacağız büyük ihtimal. Mobilyalara uysun diye. Buraları lambiri yapanlar var ama burada bir örtüşme, yani bir sıkıntı oluyor. Şurası şurayı öpüyor. Şu kadar bir lambiri oluyor. Buradan sonrası olmuyor. Şuralar geri çıkıntı çok. Biz büyük ihtimal böyle bırakacağız gibi duruyor ama bakalım. İleride ne değişir ne olur fikirler bilmiyoruz. Köpük. Pufon yazıyor. <laughs> Pipetli. Bunu ters çeviriyorsunuz. Böyle sallıyorsunuz. 20 kez diyor. Elimiz girmiyor şuralara. Ara derelere. O yüzden bunu artık sıkıyoruz. Kimyasal çok kullanmayalım diye uğraştık ama şuralar mesela. Oraları sıkacağız şimdi.
Şişecek. Şişip dışarı taşacak.
Şunlar gibi.
Evet.
Bunlar mesela şişmeye başladı şu an. Bu küçük alanlar için Sista çok güzel bir çözüm oldu.
Kolay evet. Bak hop. <laughs>
<laughs>
Bir.
2, 3.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı tanıtacağız.
Tamam. Otur sen şimdi burada.
<laughs>
Otur. Yaramazlık yapmadan. Evet. YouPut kanalımıza hoş geldiniz devrimin tabiriyle.
Evet. Şimdi karavanımızı tanıtacağız size. <laughs>
Evet. Şimdi yalıtım işi bitti.
Evet.
Yalıtım sonrası evet, devrim yatsın.
<laughs> Çok yoruldum çünkü.
Terlikleriyle muhatap olacağız. Yalıtım olayı bitti. Şimdi ise
Artık aynen öyle.
yasaklar da bitti. Yasaklar da bitince de mobilya kısmına başlayacağız artık.
Mobilya kısmına başlayacağız.
Yani yavaş yavaş ama içerisi bitti, biz de bittik. Çok zormuş yalıtım işi, değil mi?
Evet, biraz ince ayrıntılar oldu. Köşeler falan çok zorladı.
Evet. Bizim aracımız biraz da köşeli olduğu için de bayağı bir zorladı.
Evet. Ama hallettik.
Ama bitti.
Evet.
Bitti yani. Bu yasakta bunu halletmiş olduk. Değil mi Devrim? Evet diyebilirsin.
Evet.
Evet dedi. Son misafirimiz de Devrim oldu. Clara'dan sonra.
Lara'dan sonra.
Gelen geçen de çok oluyor bu arada. Göktürk'teyiz biz. İkamet ediyoruz. Göktürk'te çok meraklısı ve soranı var aracın. Bayağı da bir tanışmışlığımız da oldu böylelikle. Tanıştık yeni insanlarla da araç sayesinde. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bu kadar.
Evet.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı? Nereye yatağa koyacağız falan onları söyleyecektin.
Söylemiyorum.
Söylemeyeceğiz.
Söylemiyormuş.
Sürpriz olacak hepsi.
Aynen. Sürpriz. Gene bize kaldı iş. Evet. Detayları zaten videoda göreceksiniz.
Evet.
Şimdilik yalıtımla ilgili olayımız ve konumuz bu kadar.
Bu kadar.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın de. Hoşça kalın. Hoşça kalın diyecek misin?
Bay bay yap. Bay bay.
Kalk ama öyle olmaz. Ayıp.
Gel 1, 2, 3.
1, 2, 3. Hoşça kalın de.
Bay bay.
Geri atacağım seni. Hop.
<laughs>
Görüşmek üzere.